Başkan Bozbey burada projesi devam ediyor. İlçelere giderek sorunları yerinde dinleyen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey bu kez Nilüferli vatandaşlarla bir araya geldi. Başkan Bozbey'i ilçede ağırlayan Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir bir takım sorunları Bozbey ile konuştuklarını söyledi.
Tabii Mustafa Bozbey 1999 yılında buraya belediye başkanı seçildiğinde o zamanlarda da beraberdik biz. O zaman yok değildim ama yanındaydık burada beraber bu yeniden burayı tasarlama, işte marka kent haline getirmede bir miktar küçük de olsa bizim de katkımız var.
İlçe başkanıydınız sanırım, değil mi?
O gün demişti ki Nilüfer'i otel kent olmaktan çıkarıp yaşanabilir bir kent haline getireceğiz diye. Nitekim o günkü herkesin eğlenmek için gittiği başka yerler vardı ve konaklamak için buraya geliyordu. Şimdi bütün Bursa Nilüfer'e geliyor. Tabii ki burada buranın marka kent olmasında çok büyük katkıları var Sayın Başkanımızın. Bu 15 günde bir yapmış olduğu ilçe ziyaretlerinin 17.si olarak buraya geldi ama tabii Mustafa Bozbey her akşam Nilüfer'e geldiği için biz bunu bir ziyaret olarak görmüyoruz. Birlikte bir sohbet toplantısı gibi oldu. Güzel bir takım sorunlarımızı konuştuk. Bazı ortak neler yapılabilir onlara da biraz baktık. Tabii bugün boyu da yine burada hemen belediyemizin yanında olacak.
Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İbrahim Burkay, Bozbey ile görüşmelerinde birçok konuyu ele aldıklarını belirtti.
Biz özellikle başta 1/100 binlik planlar olmak üzere Bursa ile alakalı, Bursa'nın sadece konut değil aynı zamanda sanayideki, ticaretteki dönüşümünü de sağlayacak birçok projeyi ele alma fırsatı oldu. Biliyorsunuz bizim yaklaşık uzun zamandır KOBİ OSB projemiz var. Özellikle sizin de belirttiğiniz gibi şehrin içindeki yerleşik düzensiz alandaki sanayi tesislerinin, üretim tesislerinin mutlaka düzenli alanlara transferiyle alakalı. Bu konuda da 1/100 binlik plan çalışmasındaki gruplar içinde özellikle sanayi ile alakalı görevlendirilmiş grubun bizim KOBİ OSB konseyimizle bir araya gelip bu çalışmaları hızlı bir şekilde ilerletmesi yönünde bir
Gibi görüşüyor.
mutabakata vardık. İnşallah bununla birlikte diğer alanlarda da neler yapılabilir, Bursa için ne tür hizmetler üretebiliriz, bunu çalışıyoruz.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Nilüferli vatandaşların sorunlarını dinlediklerini ifade etti.
Öncelikle sabahtan ilçe başkanımızla birlikte kaymakamımızı ziyaret ettik. Nilüfer'le ilgili neler yaptıklarını, devletin neler yaptığını onları paylaştık. Ardından belediye başkanımızı ziyaret ettik ve belediye başkanımıza da önümüzdeki süreçle ilgili Nilüfer'de neler yapacağımızı onların taleplerini de aldıktan sonra Ziraat Odamızı yönetimini ziyaret ettik. Onlarla toplantı yaptık. Nilüfer'in tarım politikalarını onlarla paylaştık. Taleplerini aldık. Sonrasında muhtarlarımızla bir araya geldik. 64 muhtarımızın hemen hemen Tamamına yakını bizi orada karşıladılar. Biliyorsunuz Nilüfer örnek bir ilçe. Özellikle 19 kadın muhtarımızın olması açısından da o konuda da örneklik teşkil ediyor. Ve muhtarlarımızın sorunlarını dinledik. Amacımız tabii ki Nilüfer'de nasıl ki bugüne kadar insanlarımız gülümsüyorlardı, bundan sonra da gülümsemeye devam etmelerini sağlamak.
17 ilçede vatandaşlarla iftarda bir araya geleceğini belirten Bozbey, Ramazan ayı boyunca Bursa'nın iki noktasında vatandaşlara ücretsiz iftar verileceğini de söyledi.
17 ilçemizde iftar yapacağız Büyükşehir Belediyesi olarak. 17 ilçemizin bazılarında örneğin Osman Gazi'de 5 yerde ayrı iftar yapacağız. Yıldırım'da 4 yerde iftar yapacağız. Yine Nilüfer'de 3 yerde iftar yapacağız. Bunun gibi topladığımızda 30 gün boyunca, 29 gün boyunca her akşam bir ilçemizde iftar yaparak vatandaşlarımızla bir araya geleceğiz. Aynı zamanda hem kentin içinde iki yerde olmak üzere hem Yeşil'de, Emir Sultan'da, Emir Sultan Camii'nin hemen önündeki o meydanda, aynı zamanda da Katlı Otopark Fomara'da her akşam yine vatandaşlarımıza orada iftar vererek onlara bir dayanışma örneğini göstereceğiz.